Sevgili izleyiciler, bugünkü Aydenizet Balıkesirspor Keçiörengücü maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. E, maç yorumlarına geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugün e, takımımız maalesef Keçiörengücü'nü iki bir kaybederek e, otuz beş puanla ligdeki konumunu sürdürdü. E, bugünkü videom arkadaşlar daha çok maç e, analizinden ziyade e, gündem ağırlıklı, Balıkesirspor'un gündemi ağırlıklı bir video olacak. E, hafta içerisinde başkanımızın yapmış olduğu açıklamalar, e, bir e, şampiyonluk potasındaki olan takımların yapmış olduğu demeçlerle e, ilgili e, yorumlarda bulunacağım. Arkasından da e, Balıkesirspor'un e, gelecek sezon planlamaları ve ligdeki düşme hattındaki yarışın devam ediyor olması ile ilgili birkaç cümle kullanacağım. E, bugün takımımız sahaya dört üç üç düzeniyle çıktı. Atilla'nın cezası nedeniyle Yiğithan kalede oynadı. Sol bekte Berat Aydoğdu, sağ bekte Mert Örnek, defans ikilisinde Sedat Dursun ve Birol Parlak oynadı. Ön libero'da Cumali, e, onun önünde Taşkın, onun önünde Anıl Taşdemir. E, enteresan bir tercih. Cemal e, on numara pozisyonunda e, yaklaşık dört maçtır iyi performans sergileyen Cemal bugün kanatta izledik onu sağ açık pozisyonunda. Sol açıkta Muhammed Enes Durmuş, en uçta da Artmanay on bir ile sahaya çıktı takımımız. E, henüz daha maçın ikinci dakikasında bir penaltı pozisyonu oldu. Bu penaltı pozisyonunda da Keçiörengücü'nün santraforu Eze topu dışarı yolladı. Akabinde ilerleyen dakikalarda e, takımımız bir penaltı vuruşu kazandı. Bu penaltı vuruşunda da önce e, Taşkın, arkasından da Anıl, yani penaltı tekrarlandı. E, ikisi de e, penaltıyı gole çeviremedi ama dönen topu e, tamamlayan Cemal Kızılateş'in attığı golle takımımız öne geçti. Akabinde de iki tane yediği golle de e, maçı iki bir kaybetti. E, ve beklenilen bir sonuçtu. Yani Keçiörengücü ligde hedefi olan bir takım. Artık biliyorsunuz Balıkesirspor'un bir ligde hedefi yok. Prestij amaçlı oynuyor müsabakalarını. E, bu prestij maçından dolayı da Keçiörengücü de e, ligde yedinci sırada playoff potasında kendine yer edinmek istiyor. Son iki haftaya iddialı bir şekilde girdi. Altınordu'nun e, bir kaybını bekliyor onlar da. Olası bir Altınordu kaybında da kendilerini playoff potasına atmak istiyorlar. Keçiörengücü ligin başında e, yani lige çok iyi başlayan ama e, ligin devamında bunu e, sürdüremeyen bir takım hüviyetinde oldu. E, ilk başta ligin ilk yarısında çok iyi bir futbol oynayan bir takımdı ama ligin ikinci yarısında aynı oyun istikrarını sürdüremediler. Tabii bunda devre arasında e, birçok önemli oyuncusunu kaybetmeleri de etki, önemli bir etki oldu.
Şimdi Balıkesirspor'a dönelim biz. E, Balıkesirspor'la ilgili söylemek istediğim bazı şeyler var. Bugün e, ilk on birde ideal on birimizden üç tane oyuncumuz sahada yoktu. Atilla yoktu. Yiğitan kalede oynadı. E, Batuhan İşçiler yoktu. Birol ilk on birdeydi. Ve Anıl Taşdemir e, on numara pozisyonunda bugün oynadı. Genel olarak Cemal Kızılateş'i on numarada görüyorduk. E, sağ kanatta da Enes İslam İlkan'ı tercih ediyordu hoca. Bugün Enes İslam değil Cemal'i kanatta oynattı. E, şimdi şunu soracağım ben Yusuf Hoca'ya. Hocam tamam, hafta içerisinde bir e, gündeme yansıyan bir olay oldu. Balıkesirspor'da e, bundan sonraki maçlarda genç oyuncuları tercih edeceğiz dedik diye e, bir haberler ortaya çıktı. Yani genç oyuncuları oynatacağızdan ziyade e, oynatacağız haberleri üzerine, yani biz birçok genç oyuncumuzu sahada bekliyorduk da genç oyuncudan kastınız Anıl Taşdemir mi? Yani Anıl Taşdemir'i genç oyuncuyu oynatmak olarak değerlendiriyorsak herhalde bu takımın yaşlıları kim o zaman? Yani ben de öyle soru sorarım. Birol Parlak mı yani genç oyuncu? Yani Yiğitan'ı oynatmak evet radikal bir karar, güzel bir karar. Yiğitan'ı önümüzdeki yıl birinci kaleci olarak hazırlamak babında önemli bir iştir. Ama yani Abraham, Oltion Bilalli, yani mesela en başta şu soruyu sormak istiyorum. Serdar Güncü nerede? Yani Balıkesirspor'un iki yıldır en büyük kazanç elde etmek istediği, satarak para gelir elde etmek istediği futbolcu olarak görülen Serdar Güncü ne oldu? Nerede yani? Kadroya girememiş. Bugün kadroda yoktu yani. Serdar bu kadar mı kötü? Yani Yusuf Hoca neden tercih etmiyor? Bu e, bir soru işareti olarak Balıkesirspor'un gündeme alması gereken durumlardan birisi. E, bir diğer nokta hafta içerisindeki Samsunspor'un e, başkanı Yüksel Yıldırım'ın yapmış olduğu açıklamalar. Yani geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğu açıklamalar. Teşvik primi e, açıklamaları. Şimdi e, bu konuda aslında çok şey söylenir. Ama e, biraz yumuşatarak konuşalım. Yüksel Başkan e, Samsunspor'da uzun yıllardır çalışıyor. Alt liglerde de e, Samsunspor'un başkanlığını yaptı. Yüksel Başkanım, siz alt ligleri daha iyi bilirsiniz. Yani oralarda teşvik primi olaylarının nasıl döndüğü çok bariz belli. Hani Spor Toto birinci Lige nazaran alt liglerde daha çok fazla dönen bir olaydır yani bu teşvik primi olayları. Yani e, teşvik primini bugün hiç kimse bana olmadığını iddia edemez. Teşvik primleri vardır ama bunlar resmi olmayan, resmi olmayan şeyler, durumlar olduğu için gayri resmi durumlardır ve kanıtlanamaz. Ee, ve vardır yani ben e, futbolu bırakmış birçok e, eski futbolcudan da zamanında duydum yani üçüncü lig seviyelerindeyken dönüyor yani bu olaylar, teşvik primi her zaman futbolun içinde olan durumlardır. Keşke olmasa ama olan durumlar yani bir iş adamı geliyor sizin maçınızda size e, şu maçı kazanırsanız arkadaşlar işte size şu kadar prim vereceğim diye ortaya çıkan insanlar oluyor. Ya bunlar e, yani bilinen durumlar. Yani Türk ya futbol dünyasıyla içli dışlı olan herkes teşvik priminin olduğunu, Türk futbolunda olduğunu biliyor yani. O yüzden yani çok e, bu konu üzerine polemik yapmak da doğru değil. E, bir diğer nokta ise e, Ümit Başkan'ın hafta içerisinde yapmış olduğu açıklamalar. Benim anladığım kadarıyla Ümit Başkan önümüzdeki sezonda e, yönetimiyle beraber devam etmek istiyor. E, ben şu, demeçlerinden şunu anladım Ümit Başkan'ın. Devam etmek istiyor ama önümüzdeki yılki e, takım için beklenti babında hissettiğim açıklamalarını hissettiğim noktada biliyorsunuz önümüzdeki sezon Spor Toto birincilik on dokuz takımdan e, oynanacak. Bu on dokuz takımdan e, dört takım düşecek. Ya Balıkesirspor gelecek sezonda ligde kalmaya oynayacak bir takım hüviyetinde olacağını anladım ben. Ve bu seneki gibi olmayacak. Yani bu sene biliyorsunuz yani ligden düşme e, kaldırıldığı için geçtiğimiz yıl ligden üç tane takım düşmüştü. Eskişehirspor, Ankaraspor ve Adanaspor düşmüştü geçtiğimiz yıl. E şimdi o takımlar zaten hani çok da güçlenerek tekrar lige girmediler. Ve Eskişehirspor'la Ankaraspor'un düşme olasılığı yüzde seksen yüzde yetmiş oranında görülüyordu zaten. Yani Balıkesirspor'un bu sezon ligde kalma ihtimali daha kolaydı. Ama önümüzdeki yıl dört takım düşecek ve önümüzdeki takım Eskişehirspor gibi, Ankaraspor gibi takımlar olmayacak bu ligde. Yani Balıkesirspor önümüzdeki yıl potan- düşme ihtimali olan potansiyel takımlardan birisi. Onun için yani gelecek yıl biraz daha e, misyon ve vizyon bir şey, misyonu ve vizyonu olan bir takım hüviyetinde hareket etmemiz gerekir. Ümit Başkanım. Eğer ligde kalacaksınız, yani başkanlığa devam etmek istiyorsanız e, iyi bir yapılanmaya gitmeniz lazım. Yani e, biliyorsunuz Balıkesirspor'a ilk başkanlığa geldiğiniz zaman e, olağanüstü yetkilerle e, sizi seçti bu delegeler. Ve delegelerin sizden ilk istediği şey Kadir Dağlı yönetimi hakkında. E, biliyorsunuz Kadir Dağlı yönetimi e, ibra edilmedi. Ya bu konunun üzerinde araştırmalar yapılması gerekiyordu. O davanın sonuçları ne oldu? Şu an bilinmiyor. Ayrıyetten e, takımı e, sportif direktör olarak, yani bir nevi sportif direktör olarak e, İlhan Eker gelmişti. Hani yönetimle e, futbolcular arasında bir köprü görevi olma görevi İlhan Eker'deydi. İlhan Eker'den sonra birçok yönetici de oradan ayrıldı. Yani şu anda Balıkesirspor'da teknik ekiple e, yönetim arasında bir köprü görevi oluşturacak bir durum da yok. Yani yönetimdeki futbol, e, olan kişilerin, şu anda kalan kişilerin e, futbolla çok içli dışlı olan kişiler olmadığını düşünüyorum.
E, yani bu kadar olumsuzluk çerçevesi içerisinde önümüzdeki yılki Balıkesirspor'u bana kalırsa şu anki görüntü itibariyle zor günler bekliyor. Umarım yani korkulu tablolar görmeyiz gelecek sezon için. Ve e, yaz döneminde bu takımın U Ç K durumları ne olacak? Yani e, transfer tahtasını açmak için tekrar bir e, çaba sarf edilecek mi? Yoksa eldeki oyuncular e, korunup gelecek sezona bu, bu oyuncularla mı devam edilecek? Benim tahminim e, Yusuf Şimşek açısından da konuşayım. Yani Yusuf Şimşek'in ben önümüzdeki sezon Eylül'ü görebileceğini düşünmüyorum. Yani Yusuf Hoca'nın ben tahminim e, istifa edebileceği ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü Balıkesirspor'da bir belirsizlik hakim. Yani zaten yani bu uzun iki üç yıldır bu süreç böyle şey ilerliyor ve hiçbir teknik direktör de Balıkesirspor'da maalesef uzun vadeli çalışamayacağının farkında. Ben Yusuf Şimşek'in de Eylül'e kadar Balıkesirspor'da kalabileceğini düşünmüyorum mesela. Umarım kalır bu arada. Yani e, eğer projeleri varsa Yusuf Hoca'nın Balıkesirspor üzerine umarım kalır. Ha projeleri yoksa şu an gitsin. Ha ben çok projeleri olduğunu düşünmüyorum ama hani arkadaş arkadaşlarım bazıları iddia ediyor. Yusuf Hoca'nın gelecek sezon için önemli proje, planları, projeleri var diyor. Eğer plan projeleri varsa kalsın. Ama ben çok da e, bu plan projeleri olduğunu düşünmüyorum Yusuf Hoca'nın. E, bir de arkadaşlar son olarak ligde kalma yarışıyla ilgili e, konuşalım. Ba-, e, bugünkü Akhisarspor'un sürpriz Altay galibiyetiyle Akhisarspor az da olsa bir ümitlenme şansı yakaladı ama ya Akhisarspor için de üzgünüm. Ben Akhisarspor'un ligde kalmasını çok istiyorum. E, çünkü gerçekten güzel bir stadı olan bir takım. E, ve yani Süper Lig'de önemli başarılar elde etmiş bir takım. E, devletin yatırım yaptığı, yani Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, yatırım yaptığı, oraya güzel bir stat inşa ettiler. E, böyle bir takımın ikincilik e, potalarına kadar düşmesini açıkçası istemem. E, yani Menemen Spor mu, Akhisarspor mu bu ligde kalsın derseniz bana kalırsa ben Akhisarspor'un bu ligde kalmayı hak ettiğini düşünüyorum. Ama tabii ki e, futbol bu. E, Akhisarspor'un şu anda ligde kalma şansı yüzde yirmiler düzeyinde ve onların en büyük şanssızlığı da şu anda önümüzdeki maçlarında Giresunspor'la karşılaşacak olmaları. Giresunspor'da biliyorsunuz şampiyonluk potasında e, eğer ki e, Giresunspor'u mağlup edebilirlerse e, son haftada e, Akhisarspor Ümraniye ile oynayacak. Ümraniye'de son haftaya girer, girilirken eğer playoff'a kalma şansını yitirmiş olursa ben Ümraniye Spor'u da mağlup edebileceklerini düşünüyorum. Ee, diğer taraftan Menemen Spor'un da bir puan dahi alsa lig, e, ligde kalmayı garanti ediyor ama Menemen Spor'un da iki maçı da e, birisi Keçiörengücü ile diğeri de Adana Demirspor'la iki maçı da kazanma ihtim yani berabere kalma ihtimali bile çok zor. Ben açıkçası Menemen Spor'undan e, bir ümit, yani iki maçından bir puan daha çıkarabileceğine karşı ümidim yok ama Akhisarspor'un da iki maçta ikide iki yapabileceğine karşı da orada da çok fazla ümidim yok. Ee, bir diğer nokta ise artık lige veda eden iki takım belli oldu. Eskişehirspor'la e, Ankaraspor. Eskişehirspor'la hakkında daha önce de yorumlarımı yapmıştım. Ankaraspor'la ilgili de şunları söyleyeyim. Ee, geçtiğimiz sezonda bu sezonda lige çok e, renk katan bir takım Ankaraspor. E, kendilerine ikinci ligde başarılar diliyorum. Umarım en kısa sürede tekrar e, Spor Toto birinci ligine geri dönerler. E, Ankaraspor'la ilgili lige çok değerli oyuncular kazandırdıklarından bahsetmem lazım. Ben Ankaraspor'un kadrosundaki en az yedi sekiz futbolcunun önümüzdeki sezon bu ligde ve Süper Lig'de forma giyebileceğini düşünüyorum. Hatta ligin ilk yarısında biliyorsunuz e, en değerli oyuncularını Süper Lig'e transfer yaptırdılar. E, Beykan Şimşek Göztepe'ye transfer oldu. E, o takımda şu an Ankaraspor'da Erdem Çetinkaya'nın, Ali Ülgen'in, e, Pedersen'in, e, yine forvet bölgesindeki Ayuk gibi oyuncularının, e, orta sahadaki Barış Zeren gibi oyuncularının e, ben bu ligde ve e, Süper Lig klasmanında takımlarda kendilerine yer bulabileceğini düşünüyorum. Ankaraspor'un da düşmesine üzüldüğümü e, ifade etmem gerekiyor. E, ligdeki playoff potası ve şampiyonluk yarışı da kızışmış durumda. E, iki haftalık süreçte artık her şeye açık, gebe durumda durumlar. E, hak edenin e, kazanmış olduğu bir lig temenni ediyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. E, videom hakkındaki düşüncelerinizi de e, videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Herkese mutlu bir akşamlar diliyorum.